Öncelikle biz Fransa'da tabii kendimizi tecrit ederek başladık bu işe. Yaklaşık on gündür, neredeyse on beş gündür pardon, kendimizi ailemizle birlikte tecrit etmiş vaziyetteyiz. İşin gerçeği Fransa'da bir e, evden çalışma gibi yeni moda son zamanlarda beyaz yakaların özellikle yaptığı bir olgu da var. Yani biraz alışığız da buna. E, ve bu çerçevede de tabii Paris İstanbul'un elde biri. Baktığınızda Suriçi kadar bir yer. Biz biraz Paris'in işte ikinci Levent gibi bir yerinde oturduğumuzu düşünürsek biraz daha zaten tecrit edilmiş vaziyetteyiz ve bu çerçevede de kendimiz evde çocuklarımız derslerini hocalarıyla direkt kontak olarak birlikte çalışarak biz de e, ailemizle birlikte onları destek oluyoruz eşimle birlikte. Aynı zamanda işlerimizi de e, telefonla, mail ve scan ederekten bazı dokümanları imzalayaraktan yollayabiliyoruz. Tabii ki bu artık modern çağımızın bir e, yeni çalışma türü oldu beyaz yakalılar için. Bu konuda bizim bir sor- sorunumuz yok. Fakat tabii ki buradaki en büyük sorun e, alışverişe çıkarken nasıl çıkabileceğimiz, kendi kendimize izinlerimizi basıp o izinlerimizi imzalayıp çıkış saatimizi, nedenini, nerede oturduğumuzu, doğum tarihimizi gibi bir takım şeyleri, bilgileri üzerine yazdıktan sonra e, belgenin çıkabiliyoruz. Bunda da bir sorun yok. Zaten işte belli ufak tefek alışverişlerimizi, günlük alışverişlerimizi, ihtiyaçlarımızı giderebiliyoruz. Sonuçta çok fazla bir etkisi bize beyaz yakalılar olaraktan yok bunun. Şimdi ekonomiye de Fransa'ya etkisine, dünya etkilerine baktığımızda tabii ki her şeyden önce bir sağlık alanındaki bir sorun bu. Ekonomik bir sorundan önce insan sağlığı ekonomiden önce geliyor. Bunu biliyoruz. Sonuçta bütün dünyalar el birliğiyle şu an artık e, bu virüse karşı bir aşı bulunmasına, bir çare bulunmasını bulunmasına çalışabiliyorlar. Ve bunun ancak işbirliği, artık virüs sınır tanımayan bir virüs olduğu gibi, nasıl kapitalist düzende malın da sınır tanımayan bir mal olduğu küresel bir düzlemde olduğu gibi virüs, virüse karşı da ortak bir e, çaba oluşmaya başladı. Gör, bildiğiniz gibi Çin artık yavaş yavaş diğer ülkelerin desteğine gidiyor ve Küba'da diğer ülkelerin desteğine gelebiliyor. Hatta İspanya'ya doktor yolladılar. Çin'de doktor yolladı İtalya'ya ve malzeme yolladı.
Ve en son aldığımız haberlere göre de Amerika'da Çin'le birlikte, <laughs> düşmanı Çin'le birlikte ortak çalışmayı kabul etmeye başladı ve çalışmaya da başladı bildiğim kadarıyla. Şimdi ekonomiye baktığımızda tabii ki bu çok büyük bir kriz, görülmemiş bir kriz. bin dokuz yüz yirmi dokuz krizine benzetmek bunu e, bence imkansız. Çünkü bin dokuz yüz yirmi dokuz krizinde iki bin sekiz krizine benzeyen bir e, kriz olduğunu düşünürsek, iki bin sekiz krizi ekonomik alanda G yirmi ülkeleri, G sekiz ülkeleri birlikte bir hareket edip ve bu ülkede zaten Amerika'dan doğuyordu ve o zamanki Amerika'nın dış politikası, dış ekonomik politikası daha çok e, birleştirici ve ortak hareket eden, Batı ile ortak hareket eden bir e, politikaydı, ekonomi politikasıydı. Ama bugün baktığınızda dünyanın geldiği yer, yerde önemli bazı hükümetler artık e, kendilerini Brezilya gibi, e, Amerika gibi, İtalya gibi, İngiltere gibi suverenist, yani e, önce bizim ülkemizi diyen, hatta İtalya'da bizim bölgemiz diyenlerin olduğu hükümetlere devretmiş vaziyette. Keza ki Avrupa'da da baktığınızda e, ufak devletlerde de Avrupa Birliği içinde Macaristan gibi, <clears throat> Polonya gibi ülkelerde de bunları da görebiliyoruz. Artık dünyanın gittiği bir nokta vardı. Yabancıya karşı daha çok düşman, Çin'e düşman aynı zamanda. Dışarıdan gelen bilgiye değil, içeriden gelen daha çok e, politikacılar kendi ülkelerini Avrupa, Avrupa'dan dışlanıp Marine Le Pen gibi Fransa'da, İngiltere'de Boris Johnson üçüncü Brexit hükümetini kurması gibi e, gibi politikacılar elindeydi dünya. Amerika'da da Trump gibi bir e, First America diyen, America First diyen bir e, politikacı ki dünyadaki bütün kurumlara karşı e, Dünya Ticaret Örgütü'ne, Sağlık Örgütü'ne, NATO'ya gibi hem aşağılayıp hem ülkesindeki basını, elitleri aşağılayıp veya entelektüelleri, aydınları aşağıladı. Diğer yandan da dünyadaki bütün organizasyonları aşağılamaya başladı. Ülkeleri de hatta bazen Fransa ile de arasında, Almanya ile arasındaki sorunları biliyorsunuz, Çin'le de olsun. Sonuçta bu yeni dünyada, ekonomik dünyasında bildiğimiz dört tane bir gerçek var. Küresel bir dünyada yaşıyoruz. Ülkeler arasında bir e, bağımlılık var. İnterdependans dediğimiz. Yani Amerika'daki artı birlik e, büyüme, e, yüzde altı birlik büyüme Şey, Avrupa'da sıfır nokta beşlik bir büyümeye tekabül edebiliyor. Hakeza Avrupa'daki pazarın artması, büyümesi, gelişmesi, Türkiye'nin ihracatının yüzde ellisi Avrupa toplumuna olduğu için Türkiye'nin ihracatına da bir e, destek olmuş oluyor. E, üçüncü söyleyeceğimiz şey Amerika'nın parasının yüzde, dünyada e, sirküle olan paranın yüzde yetmişinin dolar üzerinden olması. Yani bugün ham madde fiyatları, enerji fiyatları, e, uluslararası borçlanma e, dövizi hep Amerikan doları. Yani Amerikan dolarına bir, bir şekilde bağımlı bir e, hüküm e, şeyimiz var. E, ekonomi var, küresel ekonomi var. Bu çerçevede baktığımızda Avrupa bu krizi ekonomik açıdan e, pansuman yapmakta, yar, yara bulmakta kuvvetli. Niye? Özellikle Eurozone bölgesinde e, Merkez Bankası'nın kuvvetli olması bu konuda bence e, önemli bir e, e, güç.